Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars'a hepiniz hoş geldiniz diyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün size hileli Brawl Stars oynayacağım ve size hileli Brawl Stars'ı nasıl yükleyeceğinizi öğreteceğim. Biraz da Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bu arada eğer yani bu sefer çok takipçim olmadı dedim.
Come get it.
Sadece iki beş like gelirse P U B G Mobile. beş like P U B G Mobile oynayacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir, ben böyle bir şey dedim. Bu kadar elması, bu kadar taşı var arkadaşlar. Az aç. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle şimdi size öyle göstereceğim. Böyle altınlar, altınlar, yüz şey görüyorsunuz. Buna bastınız arkadaşlar. Mesela siz yüz tane bu, yüz tane bundan, on tane bundan açıyorsunuz ya arkadaşlar. Onu açtığınızda diyelim bütün kutular bitti. Ondan sonra buraya basıyorsunuz ve oyunu yeniden başlatıyor. Oyunu yeniden başlatıyor ve kutular sana geri geliyor. Evet, ondan sonra bütün karakterler oluyor zaten, veriyor. Arkadaşlar bu arada ilk sadece Shelly'yi veriyor ilk yani. İlk Shelly'yi veriyor yani. Tamam mı? İlk Shelly'yi veriyor. Ondan sonra biraz kutu açıyorsunuz, açıyorsunuz, açıyorsunuz. Ondan sonra yarın mesela bugün yükleyin, biraz açın açın açın. Ondan sonra yarın kapatıp yine açın oyunu. Bütün karakterler gelmiş oluyor ve burada bütün kostümler. Hatta yani daha oyundan yeni gelecek. Şurada nerede? Onu da dene deneyeceğim ben şimdi. Heh. Kendi figürüsü bile var yani. Oyuna gelecek olan. Ondan ben böyle alıyorum bunu, size deneyelim savaş girip bir kere girelim, ondan sonra size öğreteceğim nasıl oyunun nasıl yüklendiğini.
Işının sayesinde en sakarları sen oldun ve artık asla düz yürüyemeyeceksin.
Arkadaşlar bazen girmiyor, öyle olabiliyor. Neyse ben hiç direkt girmeyeceğim, siz denersiniz. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz ilk öncelikle. Ondan sonra
Nasıl geçecek?
ondan sonra geliyoruz Google Google değil de Chrome'a giriyoruz. Chrome Chrome'a basıyorsunuz. Giriyorsunuz Chrome'a, oraya ne yapacaksınız? Brawl Stars A P K yazacaksınız. Ne ne ya?
Kas. Brawl Stars A P K yazıyoruz. Ondan sonra hemen geliyoruz ve bak. Sakın Brawl Stars nokta üç nokta com falan diyor. Onları basmayacak. Burada oyun indir nokta kulüp var. Ondan sonra basıyoruz buraya. Basıyoruz. Geliyoruz, bakın burada. Nulls Brawl hileli sınırsız altın elmas. Buraya basıyoruz. Ondan sonra buradan buna basıyoruz ve iniyor arkadaşlar. Size söyleyeyim. Sizle bir tane daha yüklemeye çalışalım. Mesela ben şunu yüklemeye çalışayım.
Öyle mi peki? Yanlış anladığın için
Ama deneyelim arkadaşlar ya. Ben, aslında bu olması lazım. Nulls Brawl hileli ama bir de biz buna da bakalım.
Yapabiliyorum ve çok kolay. Ama neden?
Bakacağım.
Daha iyisi var. Baykuş kanadı gücü.
Arkadaşlar şu an in, iniyor değil mi? Evet arkadaşlar iniyor şimdi.
Hey Romeo!
Ondan sonra evet çıkıyoruz ve Brawl Stars'ta birazcık maç yapmaya gelelim. İnşallah internet güzeldir arkadaşlar.
Benim internet vallahi çok güzel.
Yanımda Arda var. Evet çocuğum. Çocuğum. Seninle Brawl Stars oynardık da bunu sana veremem. Senin te telefon alsana. Brawl Stars oynayalım. Gel. Oo, oo, arkadaşlar markete neler gelmiş. Arda, markete neler gelmiş neler.
Cin, cin geldi. Ben de biliyorum.
Bir de mister P.
Ne gelmiş?
mister P.
Durdurmaya çalışırsanız sizi
Allah bu ne? Kaynıyor abicim, kaynıyor. Hmm. Evet arkadaşlar kavga ediyorsunuz hemen. Ben şimdi kimle gireceğim? Bo'yla gireceğim. Bo'yu da yeni aldık arkadaşlar. Oo. Üç tane şey varmış arkadaşlar. Ben sensiz siz, siz video çekmeden birazcık kupa kasıyorum. Ne yapalım? Öyle başka hesabım da vardı, orada çok kasamıyorum. Tek gireceğiz, ne gireceğiz? Hem sıfır kupa. Yargı dağıtabilir miyiz? Bakacağız, göreceğiz, yargı dağıtacağız. Arkadaşlar bu arada eğer bak bu sefer çok fazla geldi. Eğer otuz like gelirse iki mega kutu mister P teklifi ve Cin ve Korsan Cin'i teklifini aldım. Evet arkadaşlar duyduğunuz gibi tam otuz like.
Ama eğer beş like gelirse P U B G Mobile. P U B G Mobile yani ne? P U B G Mobile. Artık iki abone. iki abone. O iki aboneler arkadaşlarına söylesin.
Yeterince sorun çıkardınız artık.
Onlara önersin. Onlara like atsın. Ve P U B G gelir o zaman. Hayır internet, internet şimdi sırası mı internet? Ah, öldü. Ha, internet hayır sakın. İnternet sakın. Hayır internet. İnternet hayır yapma. İnternet. Arkadaşlar gitmiyor.
Bu son şans.
Aa, bu El Primo beni alır ki.
Maskelilerden.
Ya internet ne oluyor arkadaşlar? Şu an ne oldu, ben öldüm mü? Ne oldu ya? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Tekrarını izleyelim. Ana üçüncü mü olduk? Ne? Nasıl üçüncü olduk biz? kırk dört kişi verdi. Toprak gel. Tamam birader. Aşağı kutu açıyoruz bakalım ne çıkacak.
Çıkmaz ki. Bence çıkmaz.
Evet bence çıkmaz diyor. Bence de çıkmaz ama ben bir dua etmek istiyorum.
Acaba motorda mı bir sorun çıktı?
Dur. Evet. Ümitten bağlamıyor. Laz Ali fan az önce bir video paylaştı. Ben ne yapayım?
Biz ne yapalım değil mi?
Dur oğlum, ücretsiz kutu açıyoruz biz.
Bu da neydi? Ses kutu.
Evet.
Konuşamayan şapşallar kıracaksınız işte. Kazanamadın Romeo. Ha? Yeni kuşlar aşkına. Sesin ve sesin. Benim sesim.
Hayır ama kutu şimdi gitti işte ki. Kutudan bir şey çıkmadı çünkü. Çıkmadı. Ben kutuyu açamadım ama açtım, ondan sonra salak gibi gittim. Ne yaptım? Gitti ya. Vallahi gitti yani. Vallahi gitti kutu. Kutu gitti, kutu kutu kutu. Gitti kutu.
Hangisine basacağım peki?
Ya hadi sen de be, ne internetmişsiniz ya. Asıl internettir bu ya Supercell. Ayıpsın Supercell bak. Ayıp ediyorsun Supercell. Alırım aklını Supercell.
Allah'ım yarabbim Supercell.
Ha bak kutu gitti.
Sana şey vardı Pen. Neden almıyorsun?
İki kişi arkadaş isteği razı olmuş var. Reddedelim.
Birileriyle oynayalım bari ya. Toprağı çağıralım hemen şuradan. Toprak diye biri var.
Ah geldi.
Aha geldi lan. Seni al bize. Maske şöyle bir girelim.
Ben de sen pembe gir.
Tamam, Pam'le girelim. Sen nasıl istiyorsan.
Şey yap, buradan çık. Ne yapıyor bu?
Evet arkadaşlar, videodayım. Videodayım. Hadi başlayalım. Ne video sıkıldık arkadaşlar. Bilmez o ya. Ne yapıyorsun çocuğum sen? İyi misin? İyi misin?
Oldu.
Oldu mu? Ha, oldu, evet oldu. Bak internet yapma. Kurban olayım yapma internet. İnternet kurban olayım ben sana, yapma. Bak internet sakın. Sakın bak internet. Aha. Gidemiyorum ki. Şu internet yüzünden.
Vallahi öldür öldür.
Evet arkadaşlar, özel o hileli şey yüklenmiş galiba. Yüklenmiş mi? Bir yüklenmiştir ya yeni. Bir tane daha hileli Brawl Stars var, onunla. Onunla yükleyebilirsin. Onunla şimdi size göstereceğim. Hangisi olduğunu siz karar verin. Hangisi olduğunu ben bilmiyorum. Yani ben direkt çıkıyorum. Size göstereceğim şimdi. Chrome'a gireceğiz. Ama Google değil bak. Google'dan yüklenmeyebilir. Chrome. Chrome'a giriyoruz. Ondan sonra ben de bilmiyorum o hileli Brawl Stars. Sadece benim size gösterdiğim görüyorum. Bakalım nasılmış.
Lan oğlum yine mi yükleyeceğiz ya? Şimdi yüklenmiyor bak. Niye yüklenmiyorsun? Bu ne be? Arkadaşlar bazen böyle oluyor. Yüklenmiyor ama ondan sonra yine deneyin yüklenir. Hep böyle benim gibi çıkın deneyin. Olur böyle.
Aha bu benim işte bak. Allah. Aha bu da sensin Arda. Kırmızılı geldin yanıma hemen. <laughs> Evet.
Benim o kedi.
Hayır, kedi benim.
Benim.
Hayır, kedi benim.
Benim.
Ben hızlı koşuyorum çünkü.
Evet ben arkadaşlar yüklenince gelirim ben. Hadi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz yükleniyor. Çok az kaldı. Ben yüklenince hemen size geleceğim. Bye. Evet arkadaşlar yüklendi. Bakın burada yükleniyor. Arkadaşlar hani az önce yükledik ya çıkmadı. Ben onu buldum. O, o dosyaya bastım ne oluyor? Şu an bu kadar kaldı. Hep bir tane daha dosya indiriliyor Allah'ım.
Birlikte dedim.
Evet arkadaşlar tam bir beş like gelirse P U B G. Vallahi P U B G ya. Rebrawl Mods diye bir şeymiş bu. Yeni hileli Brawl Stars buldum Arda.
Nasıl?
Vallahi çok daha yüklendi. Şimdi bakacağım. Re Brawl Stars. Evet arkadaşlar biz deniyoruz.
Ve
Çok merak ediyorum. Nasıl bir hileli Brawl Stars?
ben de. Evet.
Yeni hileli Brawl Stars bulduk arkadaşlar. Ve güzel bir şeye benziyor.
Evet.
Evet. Oo.
Oo. Görüntüsü de çok güzel değil mi?
Evet. Bakalım nasıl bir şeymiş bu.
Bütün karakterler vardır herhalde değil mi?
Vardır herhalde değil mi? Vardır belki de. Acaba var mıdır? Var mıdır lan?
Ya da aynı, aynı karakterler vardır.
Var mıdır?
Hilesiz Brawl Stars'ta.
Ne oldu? Tamam tamam oğlum.
İsim.
Adım adım ne koyalım biliyor musunuz?
Doruk.
Ne doğru?
Doruk işte.
Göztepe'li olduğum için Doruk bin dokuz yüz yirmi beş. Evet. Oo, oo. Kupa. Kupa yoluna bak. dokuz yüz doksan dokuz bin. Her şeyimiz full. Ha, ne yapıyorsun orada şey var.
Aa, biz bunları çıkaracağız. Ana! Bu ne?
Ana kuru ne? Aa bak.
Bunlar çok değişik. Dur dur arkadaşlar, çok değişik.
Piper'a bak. Piper, Penny.
Durun, dil ayarlara bakalım. Dil Türkçe. Ama konum Türkçe değil. Hemen konumu Türkçe'ye çevirelim. Arkadaşlar. Evet ben